Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomuzda biraz piyasayı tanıyarak başlangıç yapalım. Piyasaya başlamadan önce ilk adımda hangi alanda işlem yapacağımızı öğrenmemiz lazım. Forex, kripto ve borsa. Hepsi kazanç potansiyeli taşıyan ama birbirinden çok farklı dinamiklere sahip olan 3 alan. Peki aralarındaki farklar neler? Hangisi size daha uygun? Bu videoda her piyasayı tek tek ele alacağız. Avantajları, riskleri, işlem saatleri, kaldıraç yapıları, regülasyonları, kısaca piyasaya adım atmadan gereken temel şeyleri kısaca özetleyeceğim. Piyasaya girmeden önce kendinizi ve piyasanın yapısını iyi tanımanız gerek. Kimi yatırımcı hızlı ve agresif kazanç ister, kimi sakin ve uzun vadeli ilerlemeyi tercih eder. Bu videodan sonra siz kendinize şu soruyu sormaya başlayacaksınız. Ben hangi piyasa için daha uygunum? Forex'ten başlayalım. İlk önce bilmeniz gereken şey Forex nedir? Forex bir ülkenin para biriminin diğer bir ülkenin para birimi karşısındaki değerini ifade eder. Dünyanın en büyük ve en likit finansal piyasalarından biridir. Uluslararası ticaret, yatırım ve spekülasyon amacıyla kullanılır. Kelime anlamı olarak iki farklı döviz çiftinin arasında yaptığımız işlemlere denir. Fakat sadece döviz çiftleriyle sınırlı değil, altın, petrol, hisse senetleri, kriptolar, çeşitli birçok daha ürünü alıp satabildiğimiz çift yönlü işlem alabildiğimiz en büyük avantajlarından bir tanesi. Bu kriptoda da mevcut kaldıraçlı işlemlerde oraya geleceğiz. Çift yönlü işlem alabilmemizdir. Forex'in temel özellikleri 24 saat işlem. Hafta içi 5 gün boyunca gece kapanış ve açılış seansları haricinde 5 gün boyunca 24 saat işlem yapabiliriz. Forex ticaretinde kaldıraç kullanılır. Bu yatırımcıların yaptıkları sermayeden daha büyük pozisyonlar açmalarına olanak tanır. Kriptoda kaldıraçlı işlem yaptığımızdaki mantıkla tamamen aynı.
Ama kaldıraç kullanmak da tabii ki de her zaman için risktir. Kriptoda da olduğu gibi. Çok hızlı bir piyasa sizi aniden çok yükseklere çıkarıp aniden bütün paranızı eritebilir. Alış ve satış fiyatı, bunu biliyoruz. Lot, Forex işlem hacmi genellikle lot cinsinden ölçülür. Standart lot 100.000 birimi temsil eder. Mini lot 10.000 birimi temsil eder. Mikro lot ise 1000 birimi temsil eder. Bizim aldığımız işlem boyutu lotla belirleniyor. Marjin bizim için önemlidir. Kimse dikkat etmez ama bilmemiz gereken bir kısım. Bir pozisyon açmak için gereken minimum sermaye miktarını ifade eder. Marjin işlemde yapılan miktarın yüzdesi olarak hesaplanır. Marjin çağrısı. Marjin çağrısı yatırımcının hesabındaki marjinin belirli bir seviyenin altına düşmesi durumunda yapılan bir uyarıdır. Bu durumda yatırımcı daha fazla fon eklemek zorunda kalabilir veya pozisyonları otomatikman kapalabilir. Bizim teminat seviyemiz diye de adlandırdığımız yerde yüzdelik olarak belirtiliyor. Size söylediğim gibi bu 100 seviyesinin altına düştüğü zaman riskli durumdayız. Aracı kurumdan kuruma bazen 50, bazen 60, bazen 20 seviyelerine düştüğünde zaten otomatik kapanmalar başlıyor. Burada da genelde ya fon eklemeniz ya da hesabı artık güle güle demeniz lazım. Bütün piyasalarda olduğu gibi stop loss emri, take profit, SL, TP diye de adlandırdığımız işleme girdiğimizde o işlem belirli bir seviyeye geldiği zaman kar al otomatik ya da zararda durdur otomatik gibi. Long short pozisyon demiştim size, çift yönlü işlem yapabiliyoruz. Çok büyük bir olanak. Normal şartlarda bir hisseyi, bir kriptoyu aldığımızda sadece yükselişini beklememiz gereken yerde piyasanın ayı dönemi dediğimiz dönemlerde de yüksek kazançlar elde edebiliriz. Düşüşlerden de faydalanabiliriz. Sadece olumlu haber değil, olumsuz haberleri de bekleyeceğiz.
Piyasa emri verebiliyoruz. Bekleyen emirler. Yani şu an seviyemiz, örnek veriyorum, altın, ons altın XAUS'de 3000 seviyelerinde diye örnek verecek olursak 3200'e geldiğinde sell işlemi, short işlemi aç veya 2900'lere düştüğünde yükseleceğini düşünüyorum ama telefon elimde olmayabilir, yakalayamayabilirim. Buradan hemen bir buy işlemi aç diye emirler verebiliriz. Buradaki terimler Forex ticaretine başlayanların sık sık karşılaşacakları kavramlardır. Bunları tamamen doğru bir şekilde bilmemiz lazım. Forex piyasasında işlem yapmak için gerekli adımlar. Birincisi, en başta başlamadan önce eğitim ve bilgi. Forex piyasası karmaşık bir yapıya sahiptir. Ticaret stratejilerini anlamak, teknik ve temel analiz konusunda bilgi sahibi olmak önemli. Birçok online kaynak mevcut. Piyasaya başlamadan önce nasıl araştırma yapmanız gerekiyor? Bunları öğrenmeniz lazım. Hangi platformlardan, hangi aracılardan, aracı web sitelerinden haber akışını düzgün şekilde yapabiliriz? Aracı kurum seçimi. Forex ticareti yapmak için mutlaka bir aracı kurum seçmek zorundasınız. Bu aracı kurumu seçerken de şunu unutmamalıyız ki Forex kurumları arasında %80, yüzde belki de 90 dolandırıcı, merdiven altı diye tabir ettiğimiz kurum var. Çok iyi araştırarak şikayetlerini veya size referans olabilecek kişilerle bir kurum seçmenizi tavsiye ederim. Kazanç sağladıktan sonra o kazancı alamayabilirsiniz. Seçtiğiniz hesap açma, seçtiğiniz aracı kurumda bir Forex hesabı açacaksınız. Teknik ve temel analiz. Bunları Forex kısmına tamamen yöneldiğimizde hangi platformları kullanacağımızı, o platformların eğitimlerini hep belirteceğiz. Kısaca söyleyecek olursam TradingView, Investing gibi platformlardan ilerleyebiliriz. Risk yönetimi, bunu çok iyi yapmamız lazım. Kazandım, daha çok kazanayım ya da kaybettim, ben bu parayı çıkarmam lazım gibisinden hırslara kapılırsak ya da kasamızı günlük yönetemezsek, işlem başına kasamızı yönetemezsek yaptığınız bütün teknik ve temel analiz çöp olur tamamen.
Günlük ve haftalık takip, özellikle haberleri günlük takip. Burada tabi nasıl bir trader olacağınız da önemli. Kısa vade, uzun vade, orta vade, buna göre haberleri takip etmeniz lazım. Grafiği takip etmeniz lazım. Piyasanın nabzı her zaman elinizde olmalı. Forex ticareti dikkatli planlama, sürekli eğitim ve sürekli disiplin gerektiren bir piyasadır. İlk kez başlayanlar özellikle daha küçük paralarla tecrübe kazanmasını tavsiye ederim. En azından kayıp yaşanması durumunda küçük bir parayla kayıp sonrasında deneyim, deneyim sonrasında daha yüksek miktarlara çıkılması tavsiyem olacaktır sizlere. Video süresi uzun olmaması açısından 3 başlığı da 3 ayrı videoda değerlendireceğim. Bunun için bir sonraki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Forex, borsa, kripto olarak. Sonrasında teknik ve temel analizler kısmında birinci videomuzla devam edeceğiz.